İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 1 Şubat 2024 Perşembe. ETV Ana Haber başlıyor. Efendim, AK Parti'de beklenen gün geldi. AK Parti 3 Şubat Cumartesi günü Kayseri İlçe Belediye Başkan adaylarını duyuracak.
AK Parti İlçe Belediye Başkan adayı belirleme çalışmaları tamamlandı. AK Parti'nin Kayseri'de hangi isimleri ilçe belediye başkan adayı olarak açıklayacağı merakla bekleniyordu. Konuyla alakalı AK Parti Kayseri İl Teşkilatı tarafından yapılan duyuru sonucunda bu tarih netleşti. AK Parti 3 Şubat Cumartesi günü saat 13'te Erciyes Kültür Merkezi'nde adaylarını açıklayacak. AK Parti'nin Kayseri'de açıkladığı tek isim Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayı Memduh Büyükkılıç. Öte yandan Cumhur İttifakı olan MHP'de Kayseri'nin 5 ilçesinde adaylarını duyurmuştu. Bu ilçeler Bünyan, Pınarbaşı, Özvatan, Sarız ve Sarıoğlan. Cumartesi gerçekleştirilecek olan aday tanıtım toplantısının ismi Kayseri Cumhur İttifakı Aday Tanıtım Toplantısı olarak belirlendi. AK Parti'nin 11 ilçe belediye başkan adayın açıklanacağı toplantıda MHP'li belediye başkan adaylarında toplantıda yer alması ve sahneye çıkması bekleniyor. AK Parti'nin üst kademesinde ise Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ile AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın bu toplantıya katılması bekleniyor. Kulislerde dolaşan bilgilere göre merkez ilçelerde değişimin olma ihtimali zayıf görülürken kırsal ilçelerde değişim olabileceği konuşuluyor.
KayseriBüyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm'le birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen ve yönetimleriyle bir araya gelerek hafta sonu gerçekleşecek olan Cumhur İttifakı İlçe Belediye Başkan aday tanıtım toplantısı ile ilgili istişarelerde bulundu. Birlik ve beraberlik içerisinde dayanışmanın en güzel örneğini sergilediğini gittiği her yerde söyleyen ve Kayseri'de dayanışmanın gücünü hep gösteren Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Cumhur İttifakı ortağı olan AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm'le birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen ve yönetimiyle bir araya geldi. Talas Erguvan Kafe'de gerçekleşen programda hafta sonu gerçekleşecek olan Cumhur İttifakı İlçe Belediye Başkanları aday tanıtım toplantısı ile ilgili istişarelerde bulunuldu. Programda Kayseri'de birlik ve beraberliğin her zaman bereketini yaşadıklarını ve dayanışmanın şehrin ruhuna yansıdığını ifade eden Başkan Büyükkılıç, Kayseri'de birlik ve beraberliğin her zaman bereketini yaşadıklarını ve bu dayanışmanın şehrin ruhuna yansıdığını ifade ederek birlik ve beraberlik içerisinde dayanışmanın en güzel örneğini sergilediğimiz Cumhur İttifakı ortağımızla AK Parti teşkilatımıza teşekkür ederim. Her şey Kayseri Yüzyılı için ifadelerini kullandı.
İYİ Parti Talas Belediye Başkan Adayı Göker Gözütok, Talas'ın hastane ihtiyacına dikkat çekerek seçilmesi halinde Talas'a devlet hastanesi kazandıracağını söyledi.
Talas'ın devlet hastanesi yok. 170 bin nüfuslu metropol ilçemiz Talas'ın maalesef bir devlet hastanesi yok.
İYİ Parti Talas Belediye Başkan Adayı Göker Gözütok, Talas'ın hastane ihtiyacına dikkat çekti.
Biz göreve geldiğimiz 1 Nisan'dan itibaren Sağlık Bakanlığı'yla görüşerek Talas'ımıza bir devlet hastanesi kazandırmayı planlıyoruz.
Belediye başkanı olması halinde Talas'a devlet hastanesi vaadinde bulunan Gözütok, Talaslıların layık olduğu sağlık hizmetini alacağını kaydetti.
Şayet Sağlık Bakanlığı'ndan devletten gerekli katkıyı göremez. Talas'ın devlet hastanesi yok. 170 bin nüfuslu metropol ilçemiz Talas'ın maalesef bir devlet hastanesi yok. Biz göreve geldiğimiz 1 Nisan'dan itibaren Sağlık Bakanlığı'yla görüşerek Talas'ımıza bir devlet hastanesi kazandırmayı planlıyoruz. Şayet Sağlık Bakanlığı'ndan devletten gerekli katkıyı göremezsek biz belediye olarak Talas'ımıza bir devlet hastanesi yapacağız. Bunun masraflarının bir kısmını da etrafına yaptığımız eczanelerin satışıyla elde edeceğiz. Ama Talaslılar sağlık hizmetlerinden yeteri kadar faydalanacaklar, layık oldukları sağlık hizmetlerini alacaklar. İyi Parti 1 Nisan'dan itibaren Talas'a çok iyi gelecek.
CHP Talas Belediye Başkan Adayı İbrahim Yıldırım seçim çalışmalarını sürdürüyor. Yıldırım bu kapsamda Kepez Mahallesi'ni ziyaret ederek vatandaşlarla buluştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Talas Belediye Başkan Adayı İbrahim Yıldırım seçim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Kepez Mahallesi'ndeki vatandaşları ziyaret eden aday Yıldırım'a Talas İlçe Teşkilatı eşlik etti. Burada vatandaşlarla bir araya gelen Yıldırım istek ve sorunları dinledi. Çözüm için önerilerini sıralayarak oy istedi. Rantçı değil, halkçı belediyecilik ortaya koyacaklarını dile getiren Yıldırım, bizler yeşil Talas'ı beton Talas anlayışından kurtarmak, yeniden özüne kavuşturmak için adayız. Bizler kaderine terk edilmiş kırsal mahalleleri ayağa kaldırmak için adayız diye konuştu. Herkese eşit şekilde yaklaşacağını sözlerine ekleyen Yıldırım, sosyal belediyeciliği sözde değil, özde hayata geçirmek, yaşatmak için adayız. Lafta şovla değil, emekle, çalışmakla, icraatla vatandaşın karşısına çıkmak için adayız dedi. Talas'ın yıllardır yerinde saydığını belirten Yıldırım, her alanda üretimi teşvik edeceklerini belirtti. Bu şehirde 20-30 yıldır aynı koltuklarda oturup hala çıraklıktan bir adım öteye gidemeyen, rantçı belediyecilikle ustalaşıp vatandaşa elindekileri dahi kaybettiren anlayışa daha fazla kaybedecek zaman yok diyen CHP Talas Başkan Adayı Avukat İbrahim Yıldırım, yerel seçimlerde vatandaşlardan destek istedi.
Kayseri Ticaret Odası'nda 2024 yılının ilk meclis toplantısı Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın katılımıyla gerçekleşti.
Kayseri Ticaret Odası'nda 2024 yılının ilk meclis toplantısı Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın katılımlarıyla gerçekleşti.
Plaketlerini almak üzere 9. Birleşim Meslek Komitesi üyelerimizi 9.
Kayseri Ticaret Odası meclis toplantısına Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra KTO Başkanı Ömer Gülsoy, AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm, daire başkanları, genel müdürler, meclis ve komite üyeleri katılım sağladı.
Birleşim Meslek Komitesi üyelerimizi.
Toplantıda konuşan Başkan Ömer Gülsoy, 2023 yılının değerlendirmesini yaptı ve 2024 yılının geçiş ve dengelenme yılı olacağını ifade etti.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz 2024 yılının aynı zamanda başta ekonomi olmak üzere birçok yapısal sorunun çözümüne Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz 2024 yılının aynı zamanda başta ekonomi olmak üzere birçok yapısal sorunun çözümüne katkı sağlayacak önemli bir fırsat yılı olarak görüyoruz. Üretim, istihdam, yatırım ve ihracat desteklerinde büyük önem taşıyor. Gerçekleştireceğimiz yapısal reformlar tüketerek değil, üreterek büyümenin, krediyle değil, tasarrufla gelişmenin, fiyatla değil, katma değerli rekabet etmenin koşullarını bir an önce de oluşturmalıyız. 2024 Türkiye için ekonomide dengelenmenin yaşanacağı bir yıl olacak görüyoruz.
Başkan Memduh Büyükkılıç ise Kayseri'ye yakışacak projelerle ustalık dönemini yaşayacağını kaydetti.
Mimar Sinan'ın torunlarıyız. Çıraklık, kalfalık, ustalık dönemi. Bu defa Mimar Sinan'ın torunlarıyız. Çıraklık, kalfalık, ustalık dönemi. Bu defa birlik beraberlik içerisinde inşallah Kayserimize yakışacak projeler ile ustalık dönemimizi Kayserimize yaşatmaya çalışacağımı buradan ifade etmek istiyorum.
RHG Enertürk ve İstikbal Mobilya gerçekleştirdiği işbirliğiyle mobilya mağazaları ve elektrikli araç şarj istasyonlarını bir araya getirecek.
RHG Enertürk ve İstikbal Mobilya gerçekleştirdikleri işbirliğiyle mobilya mağazaları ve elektrikli araç şarj istasyonu bir araya getiriyor. İki marka arasında geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen imza töreninde elektrikli araç şarj istasyonu kurulumu için işbirliği sözleşmesi imzalandı. İstikbal ile işbirliğine gidilen RHG Enertürk sürdürülebilirlik vizyonuyla genişletmeye devam ettiği elektrikli şarj istasyonu ağını İstikbal'in geniş bayi ağıyla çok daha fazla elektrikli araç kullanıcısıyla buluşturmuş olacak. Yapılan işbirliğiyle şu anda Türkiye'nin 14 farklı ilinde kurulu bulunan şarj ağını 2024 yılında 81 ili yaymayı hedefleyen RHG Enertürk Enerji, 300'ün üzerindeki elektrikli araç şarj istasyonu kurulumunda İstikbal Mobilya bayilerine öncelik vererek 2024 yılının sonunda birçok şehirde İstikbal müşterilerinin ve elektrikli araç kullanıcıların taleplerini karşılayacak.
RHG Enertürk Enerji Genel Müdürü Alpay Bayla yaptığı açıklamada ülkemizin yenilenebilir enerji kaynaklarından elde ettiğimiz temiz enerjiyi elektrikli araç şarj istasyonlarımız ile müşterilerimize rahat, hızlı ve güvenilir elektrikli araç şarj hizmeti sunarak ulaştırıyoruz. İstikbal gibi Türkiye'de herkes tarafından bilinen köklü ve büyük bir markayla işbirliği yapıyor olmanın mutluluğunu paylaşıyoruz ifadelerini kullandı.
Melikgazi Belediyesi Germir Mahallesi'nde bulunan Bakkaloğlu Konağı'nı restore ederek Bağ Müzesi olarak işlev kazandıracak. Melikgazi Belediyesi Germir Mahallesi'nde bulunan Bakkaloğlu Konağı'nı restore ederek Bağ Müzesi olarak işlev kazandıracak. Konağın yapısını bozmadan restore edecek Melikgazi Belediyesi, tarihe değer veren bir belediye olarak çalışmalarını sürdürüyor. Tarihi konaklardan han, medrese, türbe ve çeşmelere kadar birçok yapıyı ilçeye kazandıran Melikgazi Belediyesi, yaptığı çalışmalarla kültürel mirasların gün yüzüne çıkmasını ve gelecek nesillere aktarılmasına olanak sağlıyor. Bu kapsamda Melikgazi Belediyesi Germir Mahallesi'nde bulunan Bakkaloğlu Konağı'nı restore ediyor. Bağcılığın Anadolu'daki tarihini yaşatmak adına bu restorasyon işlemini gerçekleştiren Melikgazi Belediyesi, restorasyon işleminin sonunda bu konağı Bağ Müzesi olarak hizmete sokacak. Amaç bağcılık kültürünü gelecek nesillere aktarmak. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, belediye olarak hem kültürü muhafaza ettiklerini hem de yeni nesillere bu kültürün aktarımını sağladıklarını ifade etti. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Anadolu Otogalericiler Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Metin Tuzcuoğlu ve yönetimini ağırladı.
Ya arkadaş dükkanı kapattınız demiş, biliyor musun?
Geçtiğimiz günlerde Anadolu Otogalericiler sitesinde yapılan genel kurulda yeniden seçilerek güven tazeleyen Anadolu Otogalericiler Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Metin Tuzcuoğlu ve yeni yönetimi Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a nezaket ziyaretinde bulundu. Başkan Büyükkılıç yeni yönetime hayırlı olsun temennisinde bulunarak ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Cenab-ı Allah helalinden bol kazanç versin. Varsa talepleri onları dinleriz, beraber değerlendiririz. Bu şehrimizin olmazsa olmaz olan bu canlarımıza ne gerekiyorsa onu yaparız. Biz sizler için varız. Buralar hizmet yeri. Sizlerle beraber bugünlere geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim şahsımızda bir görev tevdi etti. Cumhur İttifakı anlayış içerisinde. Ayrım gözetmeden hepsini bağrımıza basarak. Bir abi, bir kardeş anlayışı içerisinde bağrımıza basarız. Biz de toplumu böyle görüyoruz. Anadolu irfanıyla, Anadolu ahlakıyla bu anlayış içerisinde kucaklayıcı olarak insanların hayırlısı da ona hizmet edendir mantığı. Şehrimizi çok seviyorlar.
Kayseri bir başka güzel. Nefesi böyle alalım.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Ertuğrul Gazi Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında yapımı devam eden konutları inceledi. Erkilet Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm projesi kapsamında ikinci etabın çalışmalarını kontrol eden Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi olarak kentsel dönüşüm çalışmalarının hızlı bir şekilde devam ettiğini ifade etti. Türkiye'de kendi öz imkanlarıyla kentsel dönüşüm yapan tek belediye olduklarının altını çizen Başkan Çolak Bayraktar, Erkilet Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm konutlarımızın inşaatları tüm hızıyla devam ediyor. Bölgenin yenilenmesi açısından şu anda inşaatı devam eden kentsel dönüşüm konutları tamamlanmasıyla birlikte bölge yeni bir çehreye kavuşacak ifadelerini kullandı.
Ertuğrul Gazi Mahallemizdeyiz. Buradaki kentsel dönüşüm çalışmalarımız, inşaatları devam ediyor. Yapım aşamasındayız. Bölgenin yenilenmesi açısından şu anda inşaatı devam eden kentsel dönüşüm konutları inşallah tamamlanmasıyla birlikte bu bölgemiz yeni bir çehreye kavuşacak. Kocasinan'ımızın birçok bölgesinde devam eden kentsel dönüşüm çalışmaları, özellikle daha güvenli bir çevre için, daha dirençli bir şehir için, depreme karşı güvenli konutların inşaatı için son derece ehemmiyetli. Ama bir o kadar da sosyal çevresiyle, altyapısıyla, donanımlarıyla geleceğimizin, çocuklarımızın, evlatlarımızın daha güzel bir çevrede yaşayabilmesi için ehemmiyet verdiğimiz çalışmalarımızın başında geliyor. Evet, kentsel dönüşümle Kocasinan'ımızı değiştirmeye, dönüştürmeye devam ediyoruz. Kayseri'mize yakışır, Kocasinan'ımıza yakışır yeni yaşam alanlarıyla sizler için daha güzel konutlar inşa ediyoruz.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın esnaf ziyaretlerini sürdürüyor.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. Bahçeli Evler Pazar yerinde hem esnafla hem de alışverişe gelen Talaslarla muhabbet eden Başkan Yalçın'a ilgi yoğun oldu.
Nasıl işler güçler? Güzelliğine bak.
AK Parti Talas İlçe Başkanı ve teşkilat mensuplarında yer aldığı pazar yeri ziyaretinde Başkan Yalçın'a yakın ilgi gösteren vatandaşlar yapılan hizmetler karşısında Başkan Yalçın'a teşekkür etti.
Eyvallah. 80 değil mi? Peki.
Başkan Yalçın ve beraberindekiler pazar yeri gezisinin ardından bölgedeki esnafları ziyaret ederek hasbihal etti. Başkan Yalçın 5 yıl boyunca sürdürdüğü esnaf buluşmalarıyla Talas'taki tüm esnaflarla gruplar halinde kahvaltılı sohbetler gerçekleştirmeye özen göstermiş, istek, görüş ve önerilerini dinlemişti.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz.
Cumartesi günü oynanacak Gaziantep Futbol Kulübü Kayserispor maçının hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu bu maça Murat Erdoğan'ı orta hakem olarak görevlendirdi. Süper Lig'in 24. haftasında oynanacak Gaziantep Futbol Kulübü Kayserispor maçının hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu bu maç için orta hakem olarak Murat Erdoğan'ı görevlendirdi. Kalyon Stadında oynanacak maçta Murat Erdoğan'ın yardımcılıklarını Mustafa Emre İsoy'la Kerem Ersoy yapacak. Saat 19'da başlayacak müsabakanın 4. hakemi ise Oğuzhan Uğurlu olarak belirlendi. Talas Gücü Belediyespor tecrübeli futbolcu İbrahim Öztürk'le sözleşme yaptı. Onursal Başkan Mustafa Yalçın, Kulüp Başkanı Yunus İloğlu önemli bir transfer yaptıklarını söylerken İbrahim evime geldim yorumunda bulundu.
İbrahim Öztürk kardeşimin bize
Türkiye 3. Lig temsilcimiz Talas Gücü Belediyespor Altay'dan transfer ettiği İbrahim Öztürk'e imzayı attırdı.
sonra da böyle.
Talas Belediyesi'nde İbrahim için imza töreni düzenlendi.
Hayırlı olsun, tebrik ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun başkanım.
İsterseniz şimdi ne diyorsun?
Talas Gücü Belediyespor Onursal Başkanı Mustafa Yalçın, Talas Gücü Belediyespor Başkanı Yunus İloğlu, yöneticiler ve antrenör Halil Aslan'ın yer aldığı törende sarı lacivertli formayı giyen İbrahim Öztürk 2,5 yıllık sözleşmeyi imzaladı.
Teşekkürler başkanım, sağ olun.
İbrahim Öztürk kardeşimin bize katılması sadece bir futbolcunun transferi anlamına gelmiyor. Bize bir lokomotif gelmiş oluyor. Ben kendisine bu katkılarından dolayı, davetimizi kabul ettiğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza, hocalarımıza ve yönetim kurulu üyelerimize de ayrıca hem başarı hem de mutluluklar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Biz bu sene 3. Lig'de yeniyiz. Bizim amacımız ilk seferde, ilk yarı devrede ligi tanımak oldu. Bal Ligi ile 3. Lig arasında çok büyük bir fark olduğunu gördük. Burada da eksiklerimizi tamamladık. Yolumuza ikinci yarı devrede de başlamış bulunmaktayız. İnşallah ilk amacımız bizim ligi tanımak, ikinci amacımız da nasip olursa playoff oynamak. Ben tekrardan hayırlı olsun diyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bu güzel bir ailenin içerisinde bulunmak, bu süreci yaşamak. Başkanım, sizin futbola bakışınız, projeleriniz, yani burada olmamda en büyük etkenlerden birisiydi.
Sağ ol. Sağ ol.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.